Arkadaşlar bugün miniş eşyalarımı göstereceğim ve arka planları. Öncelikle şey için özür dilerim. Bugün birazcık hastayım. Daha deminki burun çekişimden anlamışsınızdır herhalde. Bir dakika. Anlamışsınızdır herhalde yani. Neyse, ilk önce ön planlardan başlayacağız. Arka plan ön planlardan çıktı. Elime geleni vereceğim. Şöyle ayna var. Bu ayna aslında şununla birleşik. Bununla. Ben bunların ikisini bir kutuya sığdırmaya çalışıyordum. Sığmadılar. Bunu buradan çıkardım. Sonra açıkçası takmaya üşendim. Evet. Tamam. Dur. Bu şöyle şurada çekmece varmış gibi duruyor. Bu böyle lavabolu. Şunlar şöyle takılıyor. Bu bir dakika. Taktım. Tabletle çektiğim için şeyler durmuyor. Video o yüzden kötü. Şöyle iki tane şeyi var. Bunun arkasına, bu aslında Barbie'den çıkmıştı. Bunun şuraya köpük, buraya su koyuyorsunuz. Buraya da şu delikten akan su gelen bir tane şey vardı. Onu kaybettim. O çıkıyordu çünkü öbürleri çıkmıyor. Burada açılıyormuş gibi duran bir dolap var. Sonra karton. Şurada parti setinden çıkmış. Şöyle dolgulu burada. Buradan şurada şeyler var. Ben yapıştırdım bunları buraya. Arkası da var. Arkasını neden yapmışlar anlamadım. Diğer planlarda çünkü arkası vardı. Bu da Mişli Anaokulu'nun evi. Aslında kapısı burada. Neyse. İçini biliyorsunuz zaten. Şurada bir tane kapısı var. İçi de bu şuradan gözüküyor. İçini biliyorsunuz zaten. Şurada da bir şey var. Evet, sonra şöyle uçak. Hiç şeyimden kullanmadım bir filmimde. Bu aslında My Little Pony'nin uçağı. Şimdi o My Little Pony'yi bulamam ben. <laughs> Kimleri nereye girmiştir? Şöyle. Şurada bir tane daha. Of, bir dakika. Bir tane daha iki kanadı var şöyle. Bu aslında uzaktan kumandalıydı. Kumandasındaki piller aktı. Resmen aktı. Çalışmıyor. Şey taksak bile çalışmaz artık. O kadara kadar aktı. Uf. Arkadaşlar park size verirken bir dakika. Şöyle.
Tek elle de çok beceririm ya. Oo, of. Tabletin kılıfı var aslında. <clears throat> Kılıftan durabilir. Ama işte kılıfında kamera şeyi yok. Ayrıntısı. <coughs> Kamera için oymamışlar. Şöyle salıncağı var. Şöyle kaydırağı var. Bunu kullanmış mıydım? Hatırlamıyorum. Neyse. Son arka planımız. Kim? Evet, son. Şöyle Misya Kuaförde setinden çıkan işte şöyle şeyler var falan filan. Arkası normal şey. Şimdi o kafam çabuk dönüyor benim. Şimdi kutu, yani misyer ve şeylerimi sakladığım kutu. Misyer ve eşyaları. Açıyoruz. Evet, bu kutu açıyoruz. Dım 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 dım. Çok fazla eşyam var. Hepsi niş eşyası değil tabii ki de. Şurada bir tane kuponum olduğu için bunu buraya yapıştırdım. Şurada şöyle ne bileyim böyle bir şey koyarım diye şey yaptım. Bir şey koyarım diye buna ne bileyim. Küvet var. Şöyle şöyle koyayım. Heh. İçinde su gibi dursun diye ben şey koydum içine. Geri yerine koyalım. Nerede? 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 Neyse. Ha, burada. Bunu da yerine koyalım. Şu tablette daha bir tablet olarak kullandığım bir şey. Şu bunun içinde de böyle hayvan şeklinde silgiler var. Onları da süs olarak kullanıyorum. Bunu buzdolabı olarak. Bu taburem. Zaten çanta biliyorsunuz. Şu masa olarak Watsons'tan aldım bir şey. Bu şey olarak ne? Sakız kutusu. Şey. Neydi onun adı? Tabure falan işte. Mama yemek için çanta. Mama yemek için çanta çok kötü oldu. Neyse. Şurada şöyle bir tane tepsi var. Şurada oyuncaklar var. Şurada koltuk var büyük bir tane. Burada şöyle şey var. Koltuk. Unuttum adını birden. Şurada puf var. Burada da koltuk var. Şurada bir tane sticker var. Parti setinden çıkan bir sticker var. Bakın. Çoğunu kullandım, evet. Şurada 3 tane dergi var.
Bir tanesi tekli miniş, bir tanesi kuaför setinden, bir tanesi de şeyden çıkma, parti setinden çıkma. Onları göstermeyeceğim, çok uzun sürer. Neyse, şöyle şurada bir saat var. Sonra şöyle çekmeceli şeyli bir şey var. Çok tatlılar ya. Başka oraya düşmüş bir şey var mı? Şu ne be? Ha. Tamam. Şu kutuları sonra geçeceğim. Şurada iki tane şey var. Bir tane puf. Ay, yani minder. Bir de şurada tepsi gibi bir şey var. Bakın şurada. Şurada serum. Burada. Aslında bunlar şimdi gösterdiklerim Legoların. Nereye düştü? Bir yere düştü. Ha, şurada. Lego kızlar ama telsiz ve silah var. Çok saçma değil mi arkadaşlar ya? Kız şeyler tamam, erkek Legolar olsa normal de. Neyse of, çok kafam karıştı onda. Ve iki katlı şey üstüne koyuyorum ben onları. Kapanmıyor bu. Şurada işte mişlerim var ortada. Şunların ikisinde de sonra geçeceğiz. Tabii bunun içi boş. Neyse, bir de zeka küpü var şurada. Onu da masa olarak kullanıyorum genelde. Tabii mişlerim boyunu aşıyor da. Şimdi kutuların içinde. Kutuların içinde ne var? Şu ilk önce şu kırmızı kutuyu alalım. Bir dakika. Ha, tamam. Bu kutunun içinde ne var? Şöyle malzemeler var. Şöyle sahte mostratlarım var benim. Bim'den alma. Şoktan almış annem geçen gün gelirken. Oradaki mostratlardan bir tane sprey. Çok tatlı. Bir tane şöyle şey köpük. Burasını boyadım. Ojeyle mat ojeyle çok belli olmuyor. Pembe çünkü. Taç var böyle. Barbie'lerden çıkma. Bir tane saç kurutma makinesi. Tarak. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü ne bileyim nedeni yok. Sabunluk. Sonra katı sabun. Hesap makinesi. Telefon. Havlu. Tarak. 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 4 tane yok. Bir dakika. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 tane tarağım var. Bu makas olarak kullanıyorum. Aslında makasla alakası yok. Arka plan olarak şunu göstermeyi unutmuşum. Bu da paket. Mişemi bir yere götürdüğüm zaman buna koyuyorum. Şimdi görünce aklıma geldi. Ayna ve kese. Şimdi bunları geri koyalım hemen. Gir gir gir. Geri gir. Ben bundan önce böyle insanım diye video çekmiştim. O böyle yanlışlıkla hep bölüm bölüm oldu. O kötü oldu. Ay, tamam. Öf, saat hemen düşmüş. Şuraya koyalım. Ay elim ağrıdı be. Parmaklarım. Neyse şimdi şunu alalım. Bu içinde de yemeklerimiz var. Yemeklerim çok az. Tabii eşyalara göre. Pasta. Pasta. 2 tane mavi kemik. 2 çilek. 2 tane oh. Bir dakika. 2 tane hediye paketi. Ben bunları sabun olarak kullanıyorum. Yani sabun olarak derken bir şey olarak kullanıyorum işte. Her videoda farklı. 2 tane milkshake. 3, 4 tane aslında toka bunlar, mum olarak kullanıyorum. Şöyle 4, dur bir dakika. Delikli şeylerden kurabiye olarak kullanıyorum bunları. Of, alabilirsem tabii. Heh. Şu kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane delikli. Mesela şu kanal işimize oluyor. Şu deliklerine. Ağzında da var. Elimde de var. İşte oralarına oluyor. Ay kamerayı kapattım. Böyle kurabiye olarak kullanıyorum ama. Bir tane yaprak. Bir tane havuç ve bir biberon. Ve içeri girin. Hadi girin. Hadi girin. Bir dakika. Hadi girin. Girin hadi. Hadi hızlı hızlı. Tamam. Girdik, kapattık. Ve koyuyoruz. Şu. Öf, sonra alırım. Bunun içi boş. Bunun içinde bir şey yok. Ama morun içi bayağı dolu. Açalım. Hediye paketi tencere olarak kullanıyorum. Çünkü açılabiliyor. Bakın. Ta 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 ta.
Çünkü açılabiliyor. Neyse bu kenarda kalsın. Şöyle parti setinden çıkan çaydanlık seti. Parti setinden çıkan bir set. Çaydanlık seti. Şöyle çok tatlı. Bir dakika arkadaşlar. Bu bana çok battı. Ben bunu kapatacağım. Çok fazla battı ve zamanımız akıyor gidiyor. Son baktığımız şey olacak, evet. Çünkü bunun içine bakmayacağız. Neyse. Tabak olarak kullandığım bir şey. Tabak. Tabak. Hızlıca geçiyorum. Çünkü zamanımız kısıtlı. Tabak. Ve de bir kaşık. Tamamdır. Geri girin. Geri girin hadi bakalım. Tamam. Sen de gel. Tamam. Evet, şurada kupon var dediğim gibi. Göstermediğim bir şey yok sanırım. Minişlerimi göstermeme gerek yok. Zaten biliyorsunuz. Zaten minişlerim değişmedi. Ben size acaba şunları gösterdim mi? Bak bunlar çok battı bana. Arkadaşlar ben size bir dakika. Minişlerim videosunda şunları göstermemiş olabilirim. Evet, olabilir. Neyse. Tamam, bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tabii ki de yorum atmayı da. Sizleri seviyorum. Ve buradan kocaman yorum atan herkesi herkesi öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlar.